Arkadaşlar bugün size Farklılıklar Güzeldir kitabını anlatacağım. Bir okul vardı. Sonra kiminin kilosu bazı çocuklar tuhaftı. Çünkü arkadaşlarıyla dalga geçiyorlardı. Kiminin saçıyla, kiminin gözüyle, kiminin konuşmasıyla, kiminin kilosuyla, kiminin saçıyla. Sonra Öykü evine dönünce üzgündü çünkü arkadaşları ona dalga geçiyordu. Kendini odasına kapatmıştı. Kedisi onun yanına gelmişti. Üzgün olduğunu anlamıştı. Sabah olunca herkes bisikletlerine binmişti. Sonra öbür çocukların evlerine gitmişlerdi bisiklette. Sonra pijama kulübü diye bir kulüp yaptılar. Sonra sonra şey oluyor. Öbürleri kalkınca dalga geçenler kedisini gri görüyor. <laughs> Kuşunu gri görüyordu. Kedi, ke, kuş kedi olmuştu. Gri bir kedi. Sonra öbürü herkesin gri olduğunu, her şeyin gri olduğunu söylüyordu. Öbürü arabamın markası değişmiş. Bütün arabalar aynı marka, her şey gri diyor. Sonra arkadaş hiç başka hiç kimse gri görmüyordu. Çünkü arkadaşlar onlara bir şaka yapmıştı. Sonra sonra bir ara Öykü kuşlarla birlikte farklılıklar güzeldir, renkler güzeldir diye bağırıyor. Güle güle arkadaşlar. Bu kitap Farklılıklar Güzeldir. Burada da.